Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hero'lar grubu şeyi yapacağız arkadaşlar. E-postamız gruphero02gmail.com, şifremiz 005 grup arkadaşlar. Size hesabımıza bekliyoruz. Hadi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi.
O zaman Esma Usta
Ne oldu abi?
Köprücü Ozan Tuana kanalını eski haline getirmiyor.
Hı.
Hadi.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Hero grup hesabımız. Siz de buradan hero olmak isteyen ya da dolaşmak isteyen gelebilir arkadaşlar. Bize inanın. Burada şifrelerimiz falan var. Kanalımızın ismi Hero Grup. Daha yeni açtım. Görüşürüz.